Herkese merhaba.
Merhabalar.
21 Eylül 9 haberlerini sunuyoruz.
<laughs> Şömineyle açtık. Aslında soğuk olduğu için değil, test edelim dedik.
Bir test edelim diye. Duman basarsa kapıları camları açabilelim diye.
Aynen, bir de videoyu çekmeden önce yaptık ki bunu. Hani videonun başlığından da anlayacağınız gibi ev alırken nelere dikkat etmeli konulu başlığımızda dikkat etmediğimiz bir şeyi denemiş olduk aslında. Ama çalışıyormuş. Bunda bir sıkıntı yok.
Zehirlenmedik, hala yaşıyoruz.
Aynen. Evet, şimdi biz bu videoda bir önceki çektiğimiz ev satın alma videosuna gelen de sorularla birlikte zaten bir planımız da vardı. Ev alırken nelere dikkat etmeli İsveç'te? Ne gibi bir farklılıklar var Türkiye'dekilere göre? Onu birazcık paylaşacağız. Zaten otomatik olarak anlayacaksınız nelerin farklı olduğunu. Tüm sistem farklı aslında. Bir de biz tabii ki bir villa tarzı ev aldığımız için aldığımız ev ile ilgili yaşadıklarımıza ve dikkat ettiklerimize bahsedeceğiz. Apartman dairesinde belki durumlar daha farklı olabilir ya da bir şirketten satın alınan evlerde daha farklı olabilir. Biz normal Türkiye'deki gibi bir kişiye ait evi emlakçı aracılığıyla satın aldık. Alırken de teknik şeyleri tabii Enis çok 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 daha iyi biliyor. Dolayısıyla videonun birçok kısmını zaten Enis anlatacak. Sadece başlangıç için en azından ben şeyi söyleyebilirim.
Başlangıç olarak ben konuşayım da sonra Enis konuş.
Emlakçı, aynen sonra Enis'e vereceğim. Emlakçının zaten size vereceği daha ilk evi görmeye gittiğinizde <coughs> evi odalarını gezerken elinizde bir broşürünüz ve kitapçığınız oluyor. Bu kitapçıkta evin elektrik sistemi, içinde yapılmış tadilatlar ilk gününden beri, yani biz bu ev 80 yaşında bir ev, 80 yıldır bu ev içinde neler yapıldıysa bir doküman halinde yıl yıl kullanılan tüm malzemelere varana kadar her türlü ayrıntıyı görebileceğimiz bir dosya zaten emlakçı tarafından bize teslim edildi. Ve oradan neler yapılmış, neler yapılmamış ayrıntılarıyla görebildik. Ama bu dosya içinde verilen madde sayfalardaki en önemli şey Besiktning değil mi? Doğru söylüyorum.
Besiktning.
Besiktning denen rapor. Bu rapor nedir?
Ya aslında insurance şey bu, inspection. Yani özel bir firma geliyor, devletin buna onay verdiği, yetkin kıldığı, evet, bir firma geliyor.
Sertifikalı.
Elektrikçisi, sucusu, işte duvar ve diğer pencerelerle ilgili bilgi sahibi olan yetkin kişiler evde detaylı bir araştırma yapıyorlar. Aşağı yukarı 20-30 sayfalık bir aslında araştırmanın raporu da sunuluyor. Bu raporu sayfa sayfa incelemek tabii ki zor oluyor ama özet olarak da orada resultat olarak gözüken yazılar var. Onları detaylı olarak inceliyorsunuz. Yani evler niye 80 yıllık burada? Orada bir şey soru işareti olabilir. Burada evler aslında Çok fazla dibe böyle, burada deprem olmadığı için çok fazla dibe böyle kazık çakılarak binanın daha sağlam olmasını sağlayıcı etkenler burada yok. Kolon ya da taşıyıcı sistemler burada daha farklı. Ahşap materyallerden ev, bina yukarıya doğru çıkıyor ve çok katlı olmuyor. Villalar için konuşuyorum. 3 katlı, 2 katlı olsa da taban merkezi betonerme oluyor. Onun üzerine ahşap, bütün sistemi ahşap olarak MDF ve ahşap ve 60 santimde bir de kütükler kullanarak gerçekleştiriyorlar. Bunun içerisinde tabii bu iki tane MDF'nin içerisinde yalıtım malzemeleri ve elektrik tesisatı, su boruları geçiyor. Bununla ilgili detaylı bu anlamda bilgiler ediniyorsunuz. Binanın içerisinde, evin içerisinde yapılmış olan her türlü değişiklik, su tesisatındaki değişiklik, elektrik tesisatındaki değişiklikler mutlaka onun içerisinde yazıyor. Hangi yıl, hangi dönem içerisinde neler değiştiği, neler tadilata girdiği ve projeleri de onaylı bir şekilde hangi firmanın yaptırdığı burada belirtiliyor. Dolayısıyla siz evi satın alırken Besiktning firması aşağı yukarı 3000 kron demişti galiba, hatırlıyor musun? Öyle bir şeydi galiba.
Evet, evet.
Tekrar aradığımız zaman 3000 krona ev satılacağı zaman sizin adınıza, aslında satacaksanız evi sizi bu şekilde bir inspection yapıyor. Sonra da satıcıya, alıcıya bu bilgi veriliyor.
Yani evet. Yani aslında bu Besiktning raporunu yaptırmak evi satan ev sahibinin sorumluluğunda.
Evet.
Dolayısıyla siz alıcı olarak buna ekstra bir şey ödemiyorsunuz.
Evet.
Ama satın aldıktan sonra eğer içiniz rahat etmezse aynı firmayı arayıp tekrar bir inspection yaptırabilirsiniz. O tamamen sizin inisiyatifinizde.
Evet.
Ama bu satan kişinin emlakçının dosyasına konulmak üzere, alıcıya teslim edilmek üzere yaptırmakla yükümlü olduğu bir rapor. Dolayısıyla ödemesi ev sahibinden.
Çünkü burada her türlü İsveç'te alınan ve satılan her türlü ürünün arkasında satıcı durmak zorunda. Evin içerisinde söylenmeyen ama ortaya çıkan bir hasar, bir kusur, büyük bir onarılması gereken bir çalışmayan bir durum varsa evin satıcısı bundan mesul.
Yani kaç yıl?
Bunu bilmiyorum.
10 yıl mıydı?
Bu yani sınırsızız gibi bir şey vardı böyle neredeyse.
Sanırım 10 yıl. Onu bir bakalım tekrar ama ben 10 yıl diye hatırlıyorum ama yani bu rapor neden önemli?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Diyelim bu raporda mutfaktaki işte su sistemi ile ilgili ya da çalışan makinalarla ilgili işte her şey yolunda diyor. Siz eve geldiniz ve işte 3. yılınızda mutfaktaki bir problemden, orada normal yazan bir problemden dolayı boruda işte ne bileyim su patladı, evinizi su bastı, parkeler şişti atıyorum. Hı hı.
Burada küçük bir şey var. Görünmeyen kusurlar diye bir unsur var aslında.
Ha, evet.
Bunu Türkçe'ye bu şekilde çevirebilirim. Yani Borunun içerisinde biraz küflenmiştir yılla boyunca. 30 yıllık, 25 yıllık bir boru tesisatı belki metal yorgunluğundan dolayı yıpranmıştır ve bu sebepten dolayı binanın içerisinde bir sızıntı ve patlamaya neden olmuştur. Görünmeyen kusurlar diye bir şey de var. Bunlar olabilir diye yazıyor. O zaman sorumlu satıcı değil.
Evet, ama bunun harici, evet, detay çok, evet, evet.
Aslında bu çok detaylı bir şey. Yani bu ayrı bir konu neredeyse. Bu Besittning olayını anlatmak ayrı bir konu.
Ama mesela şöyle bir şey, mesela evin parkeleri satın alma o raporda normal. Ama siz eve girerken bakıyorsunuz ki diyelim bir yerde parkelerde çizikler var.
Evet.
Taşınma sırasında ev sahibi boşaltırken yapmış, ondan sorumlu. Yani o rapor aslında sizi koruyan bir şey. Dolayısıyla mutlaka dikkat etmeniz ve bu rapora bakmadan ev satın alma yapmamanızı kesinlikle öneririz.
Zaten ev sigortası var. Evin sigortası da, yani sigorta yaptırıyorsunuz. Hem kendinizi hem de evin içini. Siz dışarıdayken de evin dışındayken de oluşan sistemlerden sorumlu.
Evet.
Neyse, bunlar çok detaylı. Biz hani bu Besittning olayında şöyle bir şey.
Aynen.
Yani biz orada şeye dikkat et. Yani aslında onu daha sonra anlatırız. Biz devam edelim konularımıza. O çok detaylı çünkü.
Tamam, peki. Diğer bir konu dikkat etmemiz gereken ev satın alırken rutubet. Çünkü rutubet malum İsveç'in havası kuru bir hava. Yani bir Türkiye'deki gibi nemli böyle yapış yapış olduğunuz bir hava değil. Ama su sistemleri, evler hep eski olduğu için, hani yeni ev sayısı da çok az olduğu için rutubet önemli bir kısım oluyor ev satın alırken. Özellikle burada dikkat edeceğimiz şey herhalde izolasyon. Değil mi? Rutubet için.
Dış yani tabii rutubette de şöyle bir şey var. Evler genelde bizim Türkiye'deki gibi söyleyebileceğimiz 30 derecelerde ve 25 derecelerde ev içi ısıları yok. 21 derece, 19 derece gibi ev ısıları var. Dolayısıyla burada evin ve dışının arasındaki ısı farkından dolayı oluşan rutubetten bahsetmiyoruz. Burada binanın toprağa oturduğu yer ile birleştiği, yani toprağın binanın dış yüzeyinde oluşturduğu 5 ay boyunca karla suyu emdiği bir yerden bahsediyoruz.
Yüzey, evet.
O yüzeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla bunun binanın oturduğu yerin izolasyonunun aşağıya doğru, beton kısmının aşağıya doğru kazılıp oranın bir güzel izolasyon yapılıp kumlanıp taşlanıp ayrı bir malzemelerle döşenip yalıtımının yapılması gerekiyor. Bunu da binanın köşelerinde, bahçe köşelerinde, binanın saplandığı yerlerde görebilirsiniz.
Evet.
Mıcırla genelde, beyaz taşla genelde.
Aynen. Yani buna da mutlaka gözle anlayan, ben bile anlıyorsam hani herkesin anlayabileceği bir şey.
Evet, gidip bakacaksınız.
Aynen.
Yani çünkü bir de şey var, çatıdan akan suların binanın içine doğru, yakınına doğru düşmemesi lazım. Onları da dışarıya doğru aktarmanız gerekiyor genelde.
Gider yapılıyor. Evet. Bir saniye.
Evet. Devam.
Evet.
Bir diğer şey camlar. Türkiye'de biliyorsunuz hani çift cam olunca çok güzel koruma, tek cam, çift cam şeklinde bir tabir var.
Çift cam ısı için mi yoksa ses için mi Türkiye'de sence?
Bence ısı. Isı yalıtımı ses de olabilir ama hani o zaman hani her yerde var yani.
Bence ses olabilir bence de. Bilmiyorum.
İlla gürültülü bir yolda olmuyor.
Çok gürültülü bir şehir olduğu için belki.
Evet. Ama burada çift cam kavramı dört cam demek. Yani ne demek? Gerçekten çift cam var ama her biri iki camdan oluşuyor. Tabii ki bütün evlerde yok ama satın alırken yine çok kolaylıkla dokunarak, iki taraftan <laughs> dokunarak görebileceğiniz dört cam olması ısı açısından, ısı yalıtım açısından önemli bir ayrıntı.
Hı hı. Yani 3 cam da olabiliyor, 4 cam da olabiliyor.
İki de olabiliyor ama onda gerçekten üşüme potansiyeliniz çok yüksek.
2 olabiliyor, 2 2 olabiliyor. Yani 2 tane pencere açılabiliyor arda arda.
Evet, o yüzden cam kısmı önemli. Diğeri elektrik ve su sistemleri yine tabii
Ben camda bir şey ekleyeyim mi? Biz eski kiralık evde camları değiştirmekle ilgili bir fiyat araştırması yapmıştım. Aşağı yukarı 70'e 1 metrelik bir camın maliyeti 4 şey 7000 kron civarındaydı.
çok yüksek yani.
Sadece satın alma değeri. Onun binaya işçiliği de bence 10.000 kron civarındadır.
İşçiliği.
Dolayısıyla o çok büyük bir maliyet. Ev satın alırken camların ve pencerelerin çerçeveleri ve camlara dikkat etmeniz lazım.
Evet. Yani ortalama iki katlı bir villa olarak tabanı 70 metrekarelik iki katlı bir villa olarak düşündüğünüzde yaklaşık 300 bin kron, belki daha fazla bir masraf işçilikle beraber çıkabilir.
Belki de daha fazla bir masraf çıkartabilir.
Yani 30 bin euro, 40 bin euro gibi bir şeyler. Bir diğeri elektrik ve su tesisatları. Yine eski ev olduğu için evlerin çoğunluğundan bahsediyoruz. Özellikle villa tarzı evlerin elektrik ve su tesisatları çok önemli. Bunun için tabii ki gözle görülür duvarların içini görme şansınız yok. Bence buradaki en önemli kriter Besiktning raporu.
Evet, o raporda yine gözüküyor. Çünkü evin içerisinde internet bağlayacağınız zaman bile internetin yol üzerinden size olan gelen hattı siz döşeyip hatta bunun parasını siz ödemeniz gerekiyor. Kablo maliyetlerini de siz ödemeniz gerekiyor.
Hı.
Evin içerisindeki de internetin bağlanacağı buvatlar ve şeyler, materyaller bile o düzeyde olması gerekiyor. Elektrik tesisatını zaten hani ben <coughs> eskiden hani böyle bir altyapım olduğu için değiştirebilirim ama yetkin ve yine bu devletin vermiş olduğu yetkilendirme haricinde ellemeniz mümkün değil.
Yetki var. Yasak. Dolayısıyla biz de yapmıyoruz. Bizim de hani yapabildiğimiz en fazla lambaların, prizlerin şeyin değişmesi.
Yani lambalar değişir, prizler değişir,
Yani elektrik tesisatı ile ilgili bir yerden bir yere elektrik çekim böyle bir şey yok.
adi anahtarlar, vabiyane anahtarlar hepsi değişebilir ama kablolama sistemi içerisinde değiştiremezsiniz.
Yapamazsınız. Yani aynen. Evet. Bir diğer konu Helal.
Boğuluyoruz.
<laughs> Dumandan belli.
Canlı yayında.
Bir diğer konu yine emlakçının size verdiği belgeler arasında evin elektrik seviyesindeki, yani ne derler ona, A, B, C, D diye elektrik Enerji klasını görebilirsiniz.
Enerji klası.
Bu tabii benim için, yani bu işlerden hiç anlamayan bir insan için A'nın en iyi olduğu, işte F, G'ye gittiğinde en kötü olduğunu anlayacak sınırda. Ama bu bile bir yol gösterici bir şey. Biz mesela ne yapmıştık? Bir önceki kışın gelen faturaları, aşağı yukarı ne kadar yakıt harcadıklarını, daha doğrusu yakıt dediğim elektrik.
<coughs> Yıllık kilowatt saat.
Evet, yıllık kilowatt saati öğrenmiştik. Çünkü İsveç'te ısınma elektrikle. Yani dolayısıyla elektrik faturası ve harcadığı kilowatt saat yıllık çok önemli.
Evet, doğalgaz yok.
Çünkü çok çeşitli ısınma sistemleri var. Bunu belki başka bir videoda bahsetmemiz uygun olur.
Boğulmadan.
Evet, yani <laughs> bu olmadığın bir videoda. Yani ısınma sistemi bizim bildiğimiz sistemlerle hiç alakası yok. Dolayısıyla ısınma sisteminin de ne olduğu önemli. Belki sadece şunu söyleyebiliriz.
3 çeşit var. 3 çeşit.
En iyi, en enerji tasarruflu hangisiydi?
Beri verme denilen sistem. Yani şöyle jeotermal olarak ısıtıyorsunuz suyu. Su borularını binanın <coughs> altından toprağa metraj olarak aşağıya ne kadar indirirseniz toprağın ısısı ne kadar fazla olduğu için suyu ısıtıyorsunuz.
Yani sanırım bir 50 metre kadar filan, 50 metre, 100 metre.
Çünkü dışarısı 50, 100 ya da 20 metre ise helezonik olarak böyle dairesel bir inip çıkıp inip çıkıp 10 metreye girip çıkıp böylelikle su ısınıyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani şöyle bir mantık var. 5 derecedeki suyu 20 dereceye ya da 30 dereceye kalorifer olarak peteklerine dolaştırmanın ısı maliyetiyle, ısı kalorisiyle, masrafıyla eksi 10 derecedeki bir suyu ya da eksi değerlikteki bir suyu 30 dereceye çıkartma arasındaki ısı farkını aslında tolere ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Beri verme sistemi o yüzden iyi.
Hı hı. Yani aslında bu şey ısı pompası dedikleri, yani değil mi?
Beri verme o.
Beri verme ne demek yani?
Isı pompası havayı emip içeriye veriyor.
Hı, bu suyu aşağı toprak altına vererek.
Bu suyu aşağıya veriyor.
Tabii işte bu tarz yani bir sürü sistem var. Bizim aldığımız evde de sanırım bu sistem var değil mi?
Evet var.
Masa, işte, masa diyor. <laughs> Yer altına kadar gönderip suyu orada ısıtıp geri veriyor.
Aşağıya suyu veriyor.
Tabii biz de bu kış ilk kez deneyeceğiz bu sistemi bu evde. Bir önceki evimizde de bu sistem vardı ve inanılmaz güzel bir kış geçirdik. Yani hiç ne elektrik faturamız çok geldi, ne ısınma problemi yaşadık, üşüdük. Yani o yüzden bu evde ekstra bir de şöminemiz var. Bakacağız, göreceğiz.
Evet, şömine de var.
<laughs> Bir diğeri, son iki tane kaldı. Çatı.
Çatıda en önemli şeylerden bir tanesi. Çatıda <clears throat> gerçekten kiremit sistemleri olması, yani bir kiremit yapısının olmasına dikkat edin.
Ve çatıya dışarıdan baktığınız zaman göreceğiniz çatının yeni olmasına dikkat edin. Yani çok böyle yosunlanmış, hiç bakım görmemiş, <clears throat> çürümüş, bazı yerleri dökülmüş olması, çatının uçlarındaki ahşapların su görmüş, suyu emmiş, tabii suyu emmiş ve <clears throat> küflenmiş olduğunu görürseniz o zaman çatıyı yukarıya çıkmanız lazım.
Aşınmış olması, evet.
Yani biz ev bakmaya gittiğimiz zaman işi bilen insanlarla birlikte biz çatıya çıkıyorduk.
Evet, evet.
2-3 yani rakipsiniz ama birlikte çatıya çıkıyorsunuz. Ben ona yardım ediyorum, o bana yardım ediyor.
Evet, evet.
Nasıl diye fikirler sunuyoruz birbirimize. Dolayısıyla burada çatı izolasyonu çok önemli. Çünkü 400-600 bin kron civarında da bir maliyeti var.
Çok yüksek.
Ve de çok uzun sürüyor. Çünkü çatıyı ya komple kaldırıyorlar ya da çatıyı renove ediyorlar.
Yani siz evin içindeyken olması imkansız.
Siz evi almışsınız, ne yapacaksınız? Kiraya mı çıkacaksınız bir daha yani?
Aynen öyle. Ve şöyle de bir şey var. Yani dediğim gibi dıştan temiz görülse bile altta ne olduğunu bilemezsiniz. Çünkü dış temizlik çok aslında maliyeti yüksek bir şey değil.
Çatıya.
3000 krona falan da değil mi? 3000 3500 krona.
Tabii 3000-3500 krona suyla, tazikli suyla yosunlu mosunu atıyorlar.
Dış temizlik tazyikli suyla gelip temizliyorlar hemen böyle birkaç saat içerisinde.
O görüntüsel olarak evet şey.
Görüntüsel olarak. O yüzden hani gerçekten dikkatli bakmak lazım. Yine o ilk verilen dosyada en son çatı tamiratı ya da bakımı ne zaman yapılmış dosyada mutlaka ona da bakmanızı tavsiye ederiz.
Ben şeyi tavsiye etmiyorum. Panel olan çatılar var böyle plastik gibi yok.
Güneş paneli mi?
Panel olanlar var böyle metal olanlar var.
Hmm, hmm.
Onları mesela tavsiye etmiyorum.
Bildiğin tuğla şeyi olması, kiremit.
Onlar ısıyı yani gerçekten kiremitten böyle klasik helezonik olarak <clears throat> birbirinin altına geçen böyle sistemler daha sağlıklı ısı yalıtımları için.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet. Bir de bütün bunlar tabii ki gerçekten olması gereken şeyler, çok dikkat edilmesi gereken şeyler. Bir de hani böyle nice to have diyebileceğimiz metrekare bilgisi var. Şöyle ki belediyeden belediyeye kural değişebilir. Ama mesela biz sordum, bizim şu anda işte 3 dönümlük bir arazi içerisinde evimiz ve belediyeden sorduğumuzda bizim bulunduğumuz belediyenin kurallarına göre 800 metrekarede bir ev yapabilme veya bu arsa içerisinde yani 800 metrekarede bir ev yapılabilme veya arsayı 800 metrekarelik şekilde bölüp satabilme ihtimalimiz var.
Ya da bu evde <clears throat> bu arsada.
Yani imkanımız var daha doğrusu.
Bunu da araştırabilirsiniz. Eğer arsası büyük olan ya da arsası belli bir metrekarede olan bir ev de alabilirsiniz.
Evet. Evet. Yani yatırımlık bir şey olur, hamle olur.
Bu İsveç'te çok var.
Evet, yani İsveç'te herkes yapabiliyor ya da şöyle yapabiliyorlar. Evde mesela daha üniversiteye giden bir gencin olduğunu düşünün. Bahçede ona konteyner bir ev ya da normal bir ev yapıp hani Ayrı evde yaşamasını ama aynı zamanda aynı hane gibi olmasını da sağlayabiliyorlar. Bu şekilde çok var yani.
Tabii bu <clears throat> bu çok düşük bir maliyetli bir şey değil. Genelde konteyner ya da karavan koyuyorlar. Çünkü yani su gideri burada yapmanız gerekiyor. Su giderini avslopları döşemek burada maliyet.
Evet. Maliyetli.
Bunun maliyeti belki 200-250 bin kronlar civarındadır.
Evet.
Yani bunlar bir maliyet olarak gözüküyor.
Ama yatırım açısından şu da olabilir.
Dolayısıyla
Eviniz mesela merkezi ise ya da daha böyle hani ne bileyim hani daha turistikse ya da bir şekilde ulaşım açısından avantajları ya da başka avantajları varsa yapıp kiraya verebilirsiniz.
Yani üniversiteye yakınsa, şehir merkezine yakınsa,
Sonuçta. Aynen. Aynen Airbnb yapılabilir. Yani bu tarz şeylere, yatırımsal girişimlere açık. Dolayısıyla bu da belediyesinde olduğunuz belediyeden öğrenebileceğiniz, yani gitmeden de telefonla ya emlakçıya bile sorsanız onlar bile biliyor zaten.
evet, komuna gideceksiniz. Evet.
Öğrenebileceğiniz bir ekstra yatırım amacı olan bilgi. Herhalde bu kadar.
Yani çok var aslında.
Çok var da yani genel hatlarıyla en temeli bu.
Yani çok çok var. Biz ev bakarken nelere nelere baktık yani.
Tabii.
Dış izolasyonuna da baktık. Yani dış çeperlerine baktık. Pencerelerin kenarlarına baktık.
İçeride tabii ne kadar masraf çıkaracağı o da önemli. Yani biz mesela bu evi aldık.
Mutfaklara baktık, banyolara baktık, öyle düşün.
Biz şimdi mutfağımızı renove ediyoruz. Bunu bilerek aldık ama yani sonuçta mutfak kullanılmayacak gibi olduğu için değil ama 80 yıllık. Dolayısıyla daha kullanışlı hale getirip evin değerini de arttırmak amacıyla bu hafta itibariyle yemeksiz, ocaksız <laughs> güzel bir ay bizi bekliyor. Ama bu renovasyonda evin değerini arttıran bir şey yani sonuçta.
Evet, yani bir yatırım olarak düşünebilirsiniz.
Evet.
Banyo, mutfak, bunlar birer yatırım. Eve bir yatırım. Bir artı değer kazandırıyor.
Aynen öyle. Yani eski görünmesi sizi evden uzaklaştırmasın. Yeter ki temel sistemi sağlam olsun.
Eliniz, evet, yani genelde el işlerinden biraz anlıyorsanız villa sizin için biraz da hobinizse bu el işleri, hoşlanıyorsanız, bir villa sahibiyseniz eğer sürekli bir şeyler çıkacaktır. Yani kapının kulbu bozulacak, onun menteşesi bozulacak.
Ya bahçe var yani.
Yani elinizde bir alet takımı, bir çantanız, onu keseceksin, onu oraya yapacaksın filan.
Evet.
Ya bu sonsuz böyle gidecek olan bir şey.
Biz -1'de bir oda, garaj girişi olan bir oda Enis'in atölyesi şu anda. Yani tamamen atölye haline döndü. Bütün işlemlerimizi sayesinde evet onunla yapacağız inşallah.
Yapacağız. Mecbur.
<laughs> Çok teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Ekstra sorular olursa yine yorumlara yazabilirsiniz.
Öksürük şurubu bizim şeyimiz olsun. Bu videoda <laughs> sponsorumuz olsun.
<laughs> Aynen. Boğulmadan bitirdik.
<laughs> Hoşçakalın.
İyi akşamlar.